Değerli dostlarım, Didim Efeler Mahallesi'nden herkese sevgiler, saygılar. Ee, yürüyüş yaparken böyle nacizane güzel bir villamız var. Bunun çekimini yapmak için sevgili İsmail abimle beraber sizleri e, izlemeye davet ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz yetmiş yedi metrekare arsa içerisinde yüzde kırk imar ile yapılmış iki adet villamız var burada. Her biri dört oda bir salon, ayrı mutfaklı ve her birinin müstakil özel havuzu var. Akşam geç saat olduğu için çok uzun uzun anlatarak sizlerin canınızı sıkmak istemiyorum. Buraların iskan başvurularına kadar yapıldı. Her şeyi eksiksiz. Isı ses yalıtımından mantolamasına kadar her şeyi son sistem olarak yapılmış durumdadır. Hemen şu anda girdiğimiz yer zaten aynı zamanda araç garaj girişidir. Hemen arkaya doğru ilerlediğimizde arkada müstakil yüzme havuzumuz, üst tarafta da betopandan yapılmış gölgelendirmelerimiz bulunmaktadır. Gayet dekoratif, şık, şık olmuş, mineral sıvayla da dış cepheyi muhteşem bir şekilde bodrum edasına getirmiş müteahhitimiz. Gördüğünüz gibi şelalemize kadar her şeyimiz eksiksiz, ışıklandırmalarımız rengarenk. Yaz aylarında sizlere muhteşem keyifli günlerin garantisini veren şahane bir villa burası. Hemen giriş yapıyoruz evimizin içerisine doğru. Güzel bir koridorumuz var. Ee, bu tarz villalarda genelde bu şekilde koridor çok fazla olmuyor. Salonumuz gayet geniş. Hemen salonumuzun iç duvarında görmüş olduğunuz gibi ahşap laminattan yapılmış güzel bir yaşam ünitesi bulunuyor. Yine evimizin içerisinde ahşap detaylandırılmış, gayet kaliteli, güzel düşünülmüş, aydınlatmalarıyla da gayet hoş bir hal almış olan e, vestiyerimiz, ayakkabılığımız bulunuyor. Tahmin ediyorum buraya da bir ayna gelecektir diye düşünüyorum. Gelmezse de firma olarak biz siz değerli dostlarımıza hediye ederiz. Burada güzel bir banyo tuvaletimiz var. Günlük kullanım için aşağı yukarı çıkmanıza ihtiyaç kalmıyor. Hemen de devamında daha fazla vaktinizi almadan gayet güzel, geniş, özellikle büyük şehirden gelenler için çok güzel bir mutfağımız bulunuyor. Mutfağımızın penceresinden de havuza karşı çocuğunuz bile havuzdayken gayet güzel bir şekilde gözünüzün önünden ayırmadan buradan denetlemesini yapabiliyorsunuz. Hemen yukarıya doğru ilerleyelim. Burada her katta iki yatak odamız, birer tane de banyo tuvaletimiz bulunuyor. Ana yatak odamıza doğru ilerlerken ön taraftaki gün batımına kadar her şeyi gayet güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Burada küçük bir Fransız balkonumuz var. Önümüzdeki arazi hazine arazisidir. Şu an için herhangi bir imar görünmemekte. Hemen karşılığında güzel bir misafir yatak odamız. Koridorun ortasında da biraz önce gördüğünüz çamaşır asma balkonumuz bulunuyor.
Ve son olarak ikinci katta, en üst kattayız. Burada çatı arası dediğimiz bir misafir yatak odamız var. Yine koridorda bir ortak banyo ve tuvaletimiz bulunuyor. Burada da ana yatak odamız var. Kendimi sürekli dışarıya atıyorum. Çok sıcak arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve burada da yine güzel bir, küçük de olsa bir teras kullanımımız bulunuyor. Buradan da yine gün batımına kadar her şeyi seyredebiliyorsunuz. Arkamda gördüğünüz alan Didim Atatürk Stadı ve Didim Kapalı Spor Salonu'dur. Buradan denize ve plaja yürüme mesafeniz iki buçuk kilometre. Evimizin fiyatı on üç milyon iki yüz elli bin lira, alıcısına hayırlı olsun. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.